Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel, pratik bir yöntem paylaşacağım bugün. Ee, İnşallah sizin de çok işinize yarar. Ee, bu beyaz peynirleri biliyorsunuz kutusundan çıkarmak gerçekten çok zor. Ee, bıçakla kesiyoruz, çatalla çıkarmaya çalışıyoruz ama e, içinde eziliyor biliyorsunuz. Ee, ben de kendimce farklı bir yöntem geliştirdim. Bu kutunun içinde e, peynirler hatta biraz böyle az bile kolay çıkacak gibi ama yine de ezilebiliyor. Bazen çok e, kutuların içi tıkış tıkış tamamen dolu oluyor. Ee, ben bunun suyunu dökeceğim. Siz eğer suyunu dökmek istemiyorsanız lütfen altına bir leğen koyun. Suyunu ona boşaltın. Tekrar kullanacaksanız. Biz kalabalık olduğumuz için iki üç gün içerisinde tüketiyoruz. Şimdi kutumun kapağını hafifçe kapatıyorum. Ve gördüğünüz gibi böyle ters çeviriyorum. Kutumu hafifçe oynatacağım. Bakın bütün peynirler hiçbir sıkıntı olmadan istediğimiz gibi bu şekilde böyle kalıp gibi çıkacak Allah'ın izniyle. Ee, ben suyunu döktüm dediğim gibi. Siz isterseniz dökmeyebilirsiniz. Tekrar kutunun içine koyup tekrar suyunu ekleyebilirsiniz. Ee, çok kolay, güzel bir yöntem. Ee, İnşallah sizlere de e, faydam olmuştur arkadaşlar. Bu gibi videoların devamı için lütfen kanalıma abone olmayı, zil butonunu açmayı, e, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.